Diksiyon Dersleri kanalına hoş geldiniz. Şimdi tahtada görmüş olduğunuz kelimeler fark ettiyseniz hep aynı harflerle başlıyor. L ve A harfleri arka arkaya geliyor. L harfiyle başlayan Türkçe'de çok fazla kelime yok. Yani diğer harflere baktığımız zaman L harfiyle başlayan kelime sayısı az. Ve L ile A harfinin yan yana gelmesiyle bir incelme söz konusu oluyor. Normalde bu kelimeye dikkat etmeden okursak labirent diye okuruz. Ama bunun doğru okunuşu labirent şeklinde. A'yı ince okumamız gerekiyor. Adeta üzerinde bir şapka varmış gibi inceltmemiz gerekiyor A harfini. Yani okurken labirent diyoruz. Labirent demiyoruz. Bu sesi çıkarmak bazılarına zor gelebiliyor. Çünkü ince A'yı çıkaramıyor herkes. Dilin yapısıyla alakalı ya da dilin alışık olmadığı bir ses olmasından kaynaklanıyor. Dilimiz ön dişimize değdiği zaman labirent, labirent diye bir ses çıkıyor. Bunu deneyin. Diliniz dişinize değiyor labirent derken, ama dilimizi biraz geri almamız gerekiyor. Üst damağımızın ortasına doğru dişten uzaklaştırıyoruz dilimizi. La, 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 labirent sesi ortaya çıkıyor. La, la kalın A, la ince A sesi olarak çıkıyor. Bunu gördük. Diğer kelimemiz lacivert. Yine ince A var burada. Lades. Lades değil, lades. Laf demiyoruz, laf diyoruz. Laf. Lam kelimesi lam demiyoruz, lam diyoruz. Aynı zamanda burada A yumuşak G ve I seslerinin arka arkaya gelmesi sebebiyle bu kelimeyi lağım diye okumuyoruz, lam diye okuyoruz. Yani şöyle lam gibi. İki tane A arka arkaya gelmiş gibi yumuşak G ve I'yı komple atıyoruz. Bu bir kural, bu bir okuma kuralı. Yani diksiyon kurallarından bir tanesi. A, yumuşak G, I sesi arka arkaya geldiği zaman yumuşak G ve I'yı atıp A'yı uzatıyoruz. Lam. Okunuşu bu şekilde oluyor. A, yumuşak G ve I sıralaması ile alakalı bir video daha yayınlanacak. Onu görebilirsiniz. Şu anda bu kuralı geçiyorum. Diğer kelimemiz lahmacun. Yine ince A. Lahmacun. Laik, laik, laik. Lakap, lakap. Bu kelime lakap ya da lakap diye A'nın uzatılmasına maruz kalınabiliyor. Yani bu kelimede A'yı uzatmadan söylüyoruz. Lakap, lakap. Lakap ya da lakap diye söylemiyoruz. Doğrusu lakap. Lake, lal, Lale, lama, lanet. Bu çok kullandığımız kelimelerden biri. Sinirlendiğimiz zaman söylüyoruz. Lanet demiyoruz, lanet diyoruz. Diğer kelime lapa, lastik. Bu da çok kullandığımız bir kelime. Lastik, lastik, lastik yanlış oluyor. Lastik. Dilimizi dişimizden uzaklaştırıyoruz. Biraz geri alıyoruz. Lastik. Lavabo, layık, lazım. Bana bir kalem lazım. Lazım. Diğer kelimelere geçelim. L ve O harfleri arka arkaya geldiği zaman yine bir incelme oluyor O harfinde. Lobi diyoruz. Lobi demiyoruz. Lobi diyoruz. Loca demiyoruz. Loca. Lodos, lodos. Yine dilimizin dişimizden uzaklaşması gerekiyor. Lo, lodos, logo, lohusa, lokal, lokanta, lokma, lokum, lor. Lor peyniri. Lokum kelimesi alışık olmadığımız ve çok kullandığımız bir kelime. Biz bunu genelde lokum, lokum, lokum diyoruz. Yani dilimiz tamamen dişimizi itiyor söylerken. O zaman kalın bir ses çıkarmış oluyoruz ama lokum dediğimiz zaman dilimiz dişimizden uzaklaşıyor. Aynı şekilde L harfiyle değil ama gol. Gol kelimesinde de ince O var. Sol kelimesinde de yine ince O var. Bu nota olan sol yalnız. Sola dön dememiz gerekiyorsa O'yu ince söylemiyoruz. Doğru sesleri çıkarıp çıkarmadığınızı anlayabilmek için bu kelimeleri tek tek okuyun ve sesinizi kaydedin. Daha sonra kaydettiğiniz sesi dinleyin ve doğru telaffuz edip etmediğinizi oradan anlayabilirsiniz. Diksiyonumuzu düzeltmek mümkün. Tabii ki kararlı bir çalışma gerekiyor. O yüzden bol bol okuma yapmalıyız ve sesimizi kaydederek dinlemeliyiz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.